yirmi beş Mart iki bin yirmi dört Pazartesi günündeyiz arkadaşlar. Ben Korsikalı Hıdır. Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Uzun zamandır Sesli Gazete'nin introsunu böyle açmıyordum. Hepinize güzel pazartesiler diliyorum arkadaşlar. Umarım iyisinizdir dünden beri. Şimdi Sesli Gazete'ye ben e, geçeceğim. E, bakalım önümüzde beş gün kaldı. Şu seçimlerde bir bitsin de. Yani üç aydır, dört aydır artık gına geldi, bıkkınlık geldi aynı adamların suratını görmekten. En azından bundan <laughs> sonrası için kendimizi biraz hazırlarız. Hiç umudumuz yok, ümidimiz yok ama yine de böyle seçim yapıp sonucunu bir görelim istiyorum yani. Belli olmaz yani. Belki A K P'lerin içinde yüzde bir, yüzde iki, yüzde üçü fikir değiştirmiştir falan. Olabilir yani ama umudum yok, umudumuz yok yani. Ama yine de umutlanmak istiyoruz ya, ondan dolayı böyle kendimizi biz zorlama bir bakalım filan diyoruz. Bir şey değişeceği yok ama bakalım diyorsun işte. Enteresan. Neyse ben geçiyorum Sesli Gazete'ye. Evet, Türkiye'de şiddet durmuyor. Şiddet o toplumun günlük hayatının bir parçası. Çünkü şiddeti çoğaltan, şiddeti motive eden şeylerden bir tanesi de o ülkedeki cezasızlık. Kimin şiddeti yaptığına bağlı olarak değişiyor. Yani arkan kuvvetli bir adamsan, yeterince A K P'liysen istediğin zorbalığı, istediğin e, baskıyı, şiddeti yapabilirsin. Yani linç edebilirsin, hedef gösterebilirsin. Onlarda bir şey yok. Bu alttaki vatandaşlar da, içinde bu duyguyu taşıyan, şiddeti taşıyan vatandaşlar da bu gücü e, ümmetinin liderigillerden alıyor biliyorsunuz. Şimdi Antalya'da şöyle bir şey oluyor. C H P'liler, şimdi bu adamın ne olduğunu söylemiyor. Ama biz yani şimdi bu haberi duyunca bu adamın hangi partili olma ihtimali var Allah aşkına? Antalya'da C H P'liler Sinan Elbir'in dükkanına broşür bıraktı. Elbir broşürleri bırakanları tersleyip dükkandan çıkardı. Tartışma çıkınca Elbir silahla tek el ateş ederek yirmi bir yaşındaki Faik Çoban'ı öldürdü. Niye? Şimdi geriye doğru kaseti sardığın zaman niye ben bu adamı öldürdüm ya? Broşür bıraktığı için. Değil mi? Broşür bıraktığı için yirmi bir yaşında bir genci öldürdüm. yirmi bir yaşında broşür bıraktı sadece. At broşürleri çöpe, ne bileyim. Bir genç Türkiye'de yirmi bir yaşında sadece broşür bıraktığı için ölüyor ya, öldürülüyor. Adamı yakalamışlar. Şimdi bu adam hangi partiden olabilir? Yani C H P'yi bu kadar Türkiye'de kim e, hedef gösteriyor? C H P işte P K K'lılarla çalışıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Yani kim var? A K P var. Bu adamın hangi partiden olma, hangi partiye yakın olma ihtimali var? Değil mi? Bir de bunlar çok Müslüman ya, bir o kadar da hoş görürler. Hele bir de Ramazan ayında. Hiç fark etmiyor.
Ticaret Bakanı Ömer Bolat, bundan yirmi sene önce evlerde ve iş yerlerinde klima yoktu. Artık her yerde klima var. Ulan bir bitmediniz Allah'ın belası adamlar ya. Bir bitmediniz ya. Vallahi kim ne diyorsa artık yirmi yıl önce çamaşır makinesi yoktu. yirmi yıl önce bilmem ne yoktu. yirmi yıl önce şu yoktu diyen ne, ne varsa kim varsa o yirmi yıl önce yok olan ne varsa onlara göre onları alıp kıçlarına sokacaksın bana. Bak bunu klimaya, klimayı sokacak. Lan klimadan geçilmiyordu lan Kadıköy'de bilmem nerede Eminönü'nde o üst geçitten geçerken böyle bir sürü her taraf klimanın şeyiyle doluydu. Cephesi, binaların cephesi hala da öyle. Klima yokmuş. Allah Allah. Dallamaya. Ya hakikaten ya çok merak ediyorum arkadaşlar, haksız mıyım? Ya kimse mi söylemiyor? Ya bunun boku çıktı. Herkes bak bunu ilk söyleyen kim? Ü M T'nin lideri. İşte biz geldiğimizde şu yoktu. Herkes çıktı aynı şeyleri söyledi. Yani her hafta bir, bir tane var bunun gibi bir deniyor çıkıp klima yoktu. Biz mi geldiğimizde işte bilmem ne yoktu. Şu yoktu. Onda gele kadın yoktu. Hak, hakkı yoktu. Hukuku yoktu ve gazeteci Sedat Bozkurt'un iddiasına göre Mehmet Şimşek bayram ikramiyesinin konuşulduğu toplantıda bayram ikramiyesi nedir? Böyle bir şey dünyanın neresinde görülmüş? Dünyanın neresinde görülmüş olanları baz alma sen, orası Türkiye. Orası Türkiye, unut yani dünyanın bir yerlerinde bir şeyler oldu diye Türkiye'de oluyor normal falan öyle bir şey yok. Yani Türkiye kendi nevi şahsına münhasır bir ülke. Yani onu, onu boş ver, geç onu. Böyle bir şey dünyanın neresinde görülmüş? Sen ekonomi bakanısın. Ne bileyim dünyanın neresinde yüzde yüz otuz enflasyon, bu kadar işsizlik, dolar, euro bilmem ne artıyor, bu kadar görülmüş değil mi? Ben bunu ödemem diyerek tepki göstermiş. Evet, normal bir ülke olsa bayram ikramiyesi falan olabilir. Bayram ikramiyesi dediğin şey e, şimdi seçimlerde geliyor oy moy, tabii o da önemli bir şey. Ama o açılan fark, o açılan makası enflasyondan dolayı, Türk parasının değer kaybetmesinden dolayı, vatandaşın alım gücünün düşmesinden dolayı başka şeyler adı altında, işte ikramiyedir bilmem ne adı altında vermesi gerekir, icap eder. Çünkü fark çok açılıyor. Doğru, böyle bir ikramiye bilmem ne falan. Hadi senede bir kere belli bir kesme veya işte memurlara falan verildiğini gördük, duyduk filan. Kardeşim sen orası Türkiye. Ne sana anormal geliyor? Yani o kadar olup biten şey ekonomide anormal gelmiyor. Sen ekonomi bakanısın. İkramiye teklif edilmiş, bu sana anormal geliyor. Şanlıurfa Belediyesi otuz bin lira aile başına yardım yapacakmış seçimler geldiği için. Bu sana anormal gelmiyor. Birilerinin çıkıp ikramiye verelim falan demesi anormal geliyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Cengiz Kurtoğlu ile birlikte duyanlara duymayanlara şarkısını söylemiş arkadaşlar. Şimdi o kadar kötü ki arkada müzik çalıyor, o da playback yapıyor Kurtoğlu da. O onu oradan söylüyor. Ümmetin lideri kendi kafasına göre takılıyor zaten. İnsan ister istemez bu ikiliyi görünce, böyle bir düeti görünce sizin senkronizasyonunuza tüküreyim diyesi geliyor ya. <laughs> Rezil bir şey ya. Önceden çalışsaydınız bari. Ümmetinin lideri İstanbul mitingi yaptılar bunlar. Şu an karşımda altı yüz elli bin kişi var. Biz bu meydanda bir buçuk milyona alıştık. <laughs> Alışmış kudurmuştan beterdir tabii. Alıştık. Bugün ise altı yüz elli bin kişi ama durmuyoruz. Yani sitem mi ediyor da bugün niye şikayet mi ediyor ben de anlamadım yani. Veya şeyi mi bilmiyor acaba, saymayı mı bilmiyor? Yani altı yüz altı yüz elli binin bir buçuk milyondan daha az bir rakam olduğunu mu bilmiyor da hani bir zamanlar burada on bindik şimdi iki yüz elli bin olduk filan dersin. altı yüz elli bindik şimdi bir milyona, bir buçuk milyona şey eskiden bir buçuk milyonduk şimdi altı yüz elli bin kişiyiz ama durmuyoruz ya. Durmak yok, yola devam. Sonra da demin vardı bir yerde. Daha konuşurken onlar insanlar gidiyorlar falan böyle ayrılıyorlar şeyden, mekandan. Bakmışlardır onlar da sandviç, lahmacun bilmem ne falan yok. Ramazan ayı kötü oldu ya. Tüh. A K P'li seçmen için bu kötü oldu yani. Şimdi A K P'li seçmen bir mitinge niye gider? Yemeye içmeye gider. A K P de şimdi Ramazan'da dağıtmaz. İşte orada adamlar böyle ayrılıyorlar onarlı onarlı gruplar halinde filan. Panayır gibi ya, panayır gibi. Ama e, bu Tayyiban dininde, Tayyibizm dininde demek ki e, şey ibadeti terk etmek böyle bir şey. Tayyip konuşurken onun mitinginden çıkmak öyle ibadeti terk etmek gibi bir şey. Bunların ilmi haline göre. A K P'li Muratkurum mavi boncuk dağıttı. Sen Fatih Sultan Sen Fatih Sultan Mehmet Han'ın emaneti, sen Mustafa Kemal Atatürk'ün hayali, sen Erbakan hocamızın göz nuru, sen Başbuğ Alparslan Türkeş'in gururu, sen Şehit Muhsin Yazıcıoğlu'nun aşkı, sen Recep Tayyip Erdoğan'ın duası, hayallerin, hedeflerin, düşlerin, ideallerin şehri İstanbul. Yani ikinci sınıf ilkokul çocuğuna İstanbul hakkında bir şiir yaz desen, bak yemin ediyorum İstanbul hakkında iki kıtalık bir şiir yazın desen ikinci sınıf çocuğuna, bundan daha mantıklı, daha güzel, daha duygulu, daha yoğun şeyler yazabilir, daha şiirsel yazar.
Bütün tuşlara basmak var ya. <laughs> Tayyip Erdoğan, Muhsin Yazıcıoğlu, bilmem ne, bilmem nenin hayali. Ya abi aptal adamlar yani karşınızdaki sizin rakibinizi, seninle birlikte bu yarışta olan kaç tane rakibin varsa, ha sen bilmem nenin duasısın, sen iyisin, sen cicisin, onların hepsi şerefsiz. Bu söylediğinle sanki sen o duayı gerçekleştirmiş olacaksın. Fatih Sultan Mehmet'in duası gerçek olacak işte Murat Kurum gibi bir adam gelince, değil mi? Ama İmamoğlu gibi bir adam gelirse, kalırsa orada veya başka birisi seçilirse bunlar vatan haini ya. Dünyanın hangi ülkesinde bir seçimde seçime giren e, adaylar birbirlerini ben seçilmezsem diğerleri vatan haini diye suçluyor? Var mı? Dünyanın hangi yerinde var yani? Var öyle geri kalmış işte Somali'de, Sudan'da, işte Afrika ülkelerinde falan böyle seçimler işte tanımıyor. Bir işte kavga gürültü çıkıyor, savaş çıkıyor, iç savaş çıkıyor. Öyle şeyler var yani. E, Türkiye'yi öyle geri bir ülke haline getirdiniz. Şimdi ya ben ya o, ya o ya ben. Ben yoksam diğerleri vatan haini. Ben varsam bir tek ben varım. Bu aptal bu cümlelerin nasıl, zeka seviyesi yani bu şey yetmez yani. Böyle bir şey yok ya. Fatih Sultan Mehmet bilmem ne alakası var. AK Parti'nin İ B B Başkan adayı Murat Kurum reklama algıya ayrıl. Bu tabii İstanbul şeyinde konuşuyor. Reklama algıya ayırdıkları bütçeyi depreme ayırmadılar. Hmm. O deprem için e, yıllar boyunca vergi toplandı. Onları ne yaptınız diye size soru sordular. Gereken yerlere harcadık diye küstahça, ukalaca, tenezzül etmezcesine bir cevap verdiniz mecliste. Sen kim köpeksin? yirmi senedir o ülke, yirmi beş senedir, daha fazladır İstanbul'dasınız. O kadar elinizde kaldı İstanbul. İstanbul'a ihanet ettiğinizde bizzat söylediniz. İstanbul'u şu anda betona gömdünüz. Yani yeşillik alan yok İstanbul'da. Bunların hepsi sizin sorumluluğunuzda. Ondan sonra çıkmış reklama algıya ayırdıkları bütçeyi. Yani hadi bir çıkın bir karşılaştırın bakalım. C H P'nin aldığı veya diğer partilerin aldığı bütçeyle sizin bütçeniz ne kadar? Sadece sizin bütçeniz o işte devletin kasasından partilere ayrılan bütçeden değil. Siz direkt devletin kasasından da alıyorsunuz. Bak sayılmayan bir de o var. Bütün kanallar sizi konuşuyor. Herkes.
Bu aziz milletin kaynaklarını <laughs> kendi partilerini dizayn etmek için çarçur ettiler. Ya bunlar çok şerefsiz ya. Çok çok. Çarçur etmişler. AK Parti Kütahya İl Başkanı'nın gazetecilere yönelik tavrı. Adam gazeteciyi küfürler ediyor bilmem ne, ben işimi yapıyorum diyor. Evet, ümmetin lideri de yine hatırlattı yani bu <laughs> bundan iki üç hafta önce A K P'de vatandaşa millete tepeden bakan insanlar yoktur, biz öyle değiliz <laughs> falan diyor. Sadece öylesiniz demiştim ya bence. Sadece osunuz yani, millete tepeden bakan yaratıklar sürüsü. Bir de bu Kütahya İl Başkanı, ben bunu anlamıyorum yani. Yani biz bu bugüne kadar görmedik böyle bir şey. Bu A K P ile ortaya çıktı. İl başkanlarının forsu, ulan sanırsın garnizon komutanı pezevenk. Öyle bir dolaşıyor, öyle bir milletvekili adayını tanıtacak. O olmadan, onun izni olmadan başlayamıyor millet falan böyle. Şey gibi galiba Tayyip'in <laughs> o, o şehirdeki gölgesi olarak mı ne, ne oluyorsa yani. Ulan götü kırık bir partinin <laughs> il başkanısın sen salak. Ne, neyi senin background'un var? İlim adamı mısın, bilim adamı mısın, nesin sen yani? Orada çocuğa çıkışıyor işte. O da tabii eleman da edebinden, orada veya işte korktuğundan. Sonuçta A K P Cumhuriyeti. Ee, aha. Yolumuz açık olsun. Halkın yürüyüşü durdurulamaz. Gökhan Zan. Evet. Ya yazık oldu ya Gökhan Zan'a da. Gerçekten zan altında, <laughs> zan altında kaldı. Zan da değil artık yani, o çıkıp böyle FETÖ buna bana kumpas kurdu bilmem ne falan. O orada zaten kopardı orada, tamam. Yani kalemini kırıyorsun yani. Karşındaki adam Türkiye'de gelip böyle ne konuştu? Şimdi adam sana kendini anlatmaya başladığında işte klasik retorikler var, tamam. Bunlar, bunlar konuşuyorsa da tamam, onu mesela işte bir solcu geliyor, tamam, sana Stalin güzellemesi yapıyorsun, keseceksin orada, tamam, yolunu ayıracaksın. Veya işte ne bileyim işte bir adam sana işte hırsızlık bilmem neden bahsediyor, bunlar FETÖ bilmem nesi diyorsa keseceksin. Birisi gelip sana algıdan bahsediyorsa böyle algı bunlar operasyonu bilmem ne, keseceksin yani. Bazı şeyler var, bunlar kesin kat'i değişmez Türkiye'de. Karşındaki adam muhatabında bunlar varsa konuşurken hiç uzatmaya gerek yok konuyu. Evet, bak mesela bu. İşte birisi sana gelip ezanlar susmaz, bayraklar inmez diyorsa keseceksin yani. Şimdi çok enteresan, bu, bu aslında bir, bir süreç. Bu son dört beş aydır bütün haberleri aslında tekrar derlemek lazım. Canlı yayında ilginç bir tartışma. AK, AK Parti Siyas, Sivas Milletvekili Ali Turan, İsrail ile ticareti kesmemizi Amerika, Avrupa, İran ve şer güçleri <laughs> istiyor.
Bunlar ne yaparsa yapsınlar her şey güzel. Her şey mubah. Her şey. Ya aynısını başkası yapınca sorun oluyor. Başkası yapamaz, onlar yapınca sorun oluyor. Onlar sen niye yapıyorsun diye soramıyorsun. İstemiyorlar çünkü kimsenin onlara sen bunu niye yapıyorsun ama böyle konuşuyorsun demeyi. Yani ne yaparsanız siz kötü olur lan. Yani ne yaparsanız siz kusurlu olursunuz. Ya hırsızlık yapıyorlar, yakalıyorsun, hırsızlık yapıyorsun diyorsun. Onlar İmam Hatip parasıydı diyorlar. Onlar şöyleydi, böyleydi. Yok onlar kurmacaydı, yok onlar montajdı. İsrail kırmızı çizgimiz diyorsunuz. Şey, Filistin kırmızı çizgimiz diyorsunuz. Boykot diyorsunuz. Saçma sapan Türkiye'de senin ülkende boykotlar oluyor. İşte Starbucks'larda bilmem nelerde kavga gürültü, insanların aldığı kahveler yerlere dökülüyor. Aptal aptal insanlar çıkıp kolaları boşaltıyorlar sokaklara filan. Bunlar olurken hiçbir akıllı adam da çıkıp oğlum siz hasta mısınız, manyak mısınız, böyle şeyler olmaz, yapılmaz. Orada bu, işte bu şirket vergi veriyor. Bak bunun şirketin arkasında Dubai'li bir şirket varmış, Katarlı neyse. Burada insanlar çalışıyor falan, rahatsız ediyorsunuz. Asayiş var, asayişi bozuyorsunuz falan. İstemiyorsan alma. Bunu diyen hiçbir tane A K P'li yetkili. Diyanetten yani de böyle protesto olmaz diye hiç kimse yok. Ama gidiyorlar çıkıp boykot edelim, boykot edelim. Ondan sonra kendileri boykot edelim diyorlar ama İsrail'le ticareti devam ederek boykot, boykot ediyorlar. Bunu boykot ediyorum diyorsan ilk önce sen boykot edeceksin. Hayvan herif. Devam ediyorlar böyle. Bu tabii sürekli gündem oldu. Bunlar da bir cevap veremiyorlar buna. Yani dönüyorlar dönüyorlar. Ulan bu İsrail konusunda, İsrail'le ticaret konusunda ne diyelim. Her gün birisi yok o Müslümanlara gidiyordu da yok işte Cem Küçük gerizekalısı, e, hakikaten gerizekalı bunu, bunu, bunu söyleyerek yani adamın e, kardeş böyle şey dedi ya, e, o tel örgü olarak biz göndermiyoruz onları da, biz örgüyü gönderiyoruz, teli onlar takıyorlar falan dedi. Ikea da zaten bize masayı masa olarak satmıyor. Bize gönderiyor onları, biz masa olarak birleştiriyoruz. İstersek onu kıçımıza da sokabiliriz o ayaklarını. İstersek birisine vurup öldürebiliriz de yani. Değil mi? Hıyar oğlu hıyar. Bu da öyle diyor. İran, Amerika, Avrupa, İran şer güçler istiyormuş. İstiyormuş ki Türkiye İsrail'le ticaret yapmasın. Olamaz. Onlar da sırf Amerika'ya hadlerini bildirmek için İsrail'le ticaret yapıyorlarmış. <laughs> Ya karşıdakini gerizekalı sanmak ayrı. En gerizekalı sanmak da ayrı bir şey ya. Bunu da adam nasıl böyle bir inan, kendi de inanmıyor söylediği şeye. Zaten o belli oluyor. Hani vücut hareketlerinden, konuşmasından, tonlamasından kendisi de inanmadığı belli. Orada işte aklınca bir açıklama getirecek falan. Ama bu da yeni. Neler neler çıktı ya, onlar aslında Müslümanlara gidiyor, oradakiler de çaktırmadan oluyor ama İsrail adı altında oluyor filan. <laughs> Evet. Her şey mubah bu adamlara. Ben de bak fotoğrafı görür görmez oha dedim ya. Tramvay yolunun üzerinde nasıl böyle bir şey olabilir dedim. Haberi sonra okudum. Metro İstanbul'un Twitter hesabında paylaşılan bir şey. T bir Kabataş Bağcılar tramvay hattımızda Galata Köprüsü üzerinde uyarılara rağmen asılan afişin katener teline dolanması nedeniyle seferlerimiz Kabataş, Karaköy ve Eminönü Bağcılar istasyonları arasında yapıl, yap, yapılamamaktadır. Arasında yapılmaktadır diyor, yapılamamaktadır diyor aslında. Murat Kurum'un koskocaman afişini tellere asmışlar. Abi aptal adamlar tramvay yolunun üzerine, orada tramvay, bu tramvay, bunun adı tramvay, oradaki elektrikli telden elektrik alıyor, ilerliyor. Yani sen hem bir tehlike yaratıyorsun yolcular için, hem çevre için bir tehlike yaratıyorsun, onu oraya asan aptal adam. Sonra yani kasıtlı yapıyorlardır. Bu bunu buraya asalım. Eğer buradan sökerlerse bunu, bakın gördünüz mü C H P bizim afişlerimizi söküyor deriz. Eğer yok bundan dolayı elektrikler işte kesilir, arıza olur filan, tramvaylar durursa bakın görüyor musunuz C H P e, şeyleri, tramvayları çalışmıyor, bozuk hepsi, hiç ilgilenmiyorlar vatandaşın derdiyle filan deriz. Her türlü puşluk var bunlarda. Her, her türlü puşluk var. Başka bir puşluk da bu Sancaktepe'de provokasyon. A K P'li mevcut belediye başkanı Şeyma Döğücü tarafından bir gazete bir gazete düzenlenerek ve özellikle Sancaktepe'nin muhafazakar mahallelerinde gençler kullanılarak bin beş yüz T L ücret karşılığında İmamoğlu'na karşı bu mahallelerde L G B T üzerinden algı ve provokasyon çalışması yürütülüyor. Bunu fark eden vatandaşlar müdahale ederek tüm gazeteleri topladı. Gazetenin içine vatandaşlara dağıtılmak üzere çaktırmadan A K P'liler e, antipropaganda koymuşlar. C H P aleyhine işte e, sıkıştırmışlar böyle işte C H P, işte L G B T'liler işte gelecek, azacaklar, şöyle olacak, böyle olacak falan. İşte her zamanki hezeyanlar, işte C H P camileri ahırlara çevirdi falan, o tip şeylerdir yani. Adam orada dört beş kişi gazeteyi işte gitmişler, siz ne yapıyorsunuz yani, bunu böyle dağıtmaya hakkınız, hukukunuz var mı falan diye. Ee, yani hakikaten her şey mübah ya. Her şey mübah bunlarda. Her şey, her şey mübah. A K P'li Murat Kurum için seçim çalışması yapan Bakan Ali Yerlikaya'dan seçim güvenliği açıklaması. Seçim güvenliği açıklamasını yanlış anlamamamız lazım arkadaşlar. Bizim anladığımız seçim güvenliği, seçimlerin sulh, barış, düzenli bir şekilde hile hurda olmasın diye organize edilmesini anlıyoruz biz seçim çalışmış, seçim e, güvenliği deyince. Ama bunlar seçim güvenliği deyince başka şey onlar için. Seçim güvenliği demek rahatça çalabilecekleri bir ortamın yaratılması. Evet. Yani bir şeyler olmasaydı olmasaydı da bir şeyler oldu falan diyordu ya o şey. Şapşalın bir tanesi A K P'li. Ee, öyle bir seçim güvenliği oluşturalım ki o, yani bizim hır, o seçimi çalma e, işimize kimse burnunu sokmasın ve güvenli bir şekilde biz onu çalalım.
Bu. Bunu anlıyoruz. Ee, A K P İstanbul'da seçimi tekrar kaybederse o işte benim için merak konusu. Tekrar mı seçime giderler? O haklarını geçen kullanmışlardı beş sene önceki seçimde. Tekrar seçim olur mu? Ne yapacaklar? Veya bütün malları İ B B'nin elinden alıp Turizm Bakanlığı'na, bakanlıklara atayıp onun elinde bir şey bırakmayacaklar mı falan. Bir şeyler olacak yani. Bir şeyler olacak. A K P de onu öyle bırakmaz yani orayı. Orada hizmet gitmemesi için madem bize oy vermediniz geberin pis İstanbullar diye gör, göreceksiniz bakın bunları. Ali Yerlikaya da böyle şey yapmış. Herkes, herkes adamın arkasında, bütün devlet kurumları, devlet, devletin işte devlet erkanı ve herkes, herkes adamın arkasında. Bir de ağlıyor. Bir de ilkokul çocuğu gibi bunu pohpohlayacaksın böyle. Hadi koçum, hadi bilmem ne. Prompter vereceksin. Ondan okuyacak. Hep aynı cümleleri kullanacak. Ulan hani bu gelen bir adam böyle profesör bilmem ne falan hani bir adam olsa toplum tarafından bir, bir zamanlar sev ama A K P'den de toplum tarafından sevilen bir adam çıkamaz. O da, o da benim hatam, kusura bakmayın. Yani ne bileyim en azından hani bir şeyi olsa tamam diyecek. Ulan hala eski donlarını çıkartıp bu herif zaten şey bakanıymış. Ee, şehircilik bakanıymış bilmem ne. Zaten eskimiş yani. Sen niye çıkartıp hala bunu aday koyuyorsun ya? Neyse iyi iyi. Evet ama en büyük icraat işte bu arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey. Çok anlamlı, çok manidar bir şey. Murat Kurum, Murat Kurum olalı. Murat Kurum İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olalı. Arkadaşlar mükemmel bir şeye imza atmış. Eşantiyon olarak e, vazelin dağıtmış vatandaşlara. Üzerinde de sadece İstanbul Murat Kurum diyor. <laughs> Vazelin, vazelin çok önemli. Özellikle seçimi kazanırsa Murat Kurum bundan sonra vatandaşların bilhassa çok ihtiyaçları olacak. Şu anda zaten Türkiye'de ümmetin lideri sayesinde e, <laughs> vazelin vazgeçilmez bir ürün olması gerek. Yani o kadar kazıktan sonra o kadar kazık nasıl girecek yani? İstanbul'u alırlarsa millete kazık daha da çok girecek. İstanbul'u kaybederlerse yine kazık girecek. Dolayısıyla milletimizin vazeline ihtiyacının olduğunu anlamışlar. <laughs> Artık subliminal mi diyeyim yoksa bilerek mi yaptılar, bilmeyerek mi? Ama bu tip bir şeyin e, yani düşünülmeden yani A K P inceden inceye böyle bu vatandaşlarımız <laughs> hani veriyoruz. Bir de açıklama yapmak zorunda kalmayalım. Yani size vazelin armağan ediyoruz. Yani anlayın niye olduğunu falan diye. Güzel, beğendim ben yani vazelin, vazelin dağıtmışlar. Evet, Cevheri Güven'in bir haberi biliyorsunuz son zamanlarda, son üç dört ayda özellikle Daha hatta daha uzun yani son bir iki senedir e, ekseriyetle A B Schengen vizesi verme konusunda Türk vatandaşlarına ayak diretiyor. İşte benim de iki gün önce galiba söyledim. İşte bir akrabam Çek Cumhuriyeti'nde yirmi sekiz herkese vermişler, bütün öğrencilere yirmi sekiz Haziran son sınav tarihleri, on beş gün sonrasına vermişler. İnsanlar hani son hazırlıklarını yapsınlar. Böyle iki ayakları bir pabuca girmesin, rahat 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 hazırlasınlar çantalarını, gitsinler ülkelerine diye. Oysa ki Türkiye'den gelenlere yirmi sekizinde vermişler, hemen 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 gidin ülkeden falan diye. Yine vize vermeleri de enteresan çünkü onu da bekliyordu. Ee, onun gibi vize alamayan bir sürü insan var veya vizeyi işte üç günde, beş günde, bir haftada alan insanlar şimdi artık bir, bir ayda, iki ayda, üç ayda vermiyorlar falan, böyle çok korkunç şeyler. Ee, bunun sebebi de tabii ki A K P arkadaşlar. Niye A K P? Bir, ülkeye beş milyon altı milyon insan geldi. Bu insanların içinde terörist olanlar var, olmayanlar var, sızanlar var. Yani kimin ne olduğunu bilmiyorsun. Bunlar Türk vatandaşlığına geçirildi. Türk vatandaşlığına geçirilenler vatandaşlık istiyorlar, şey vize istiyorlar, talebinde bulunuyorlar falan. E şimdi A B bunu, A B bunu gördü. Bir hop hop dedi, durun dedi yani. Ulan elin Meksika'sı bile Türkiye'den gelenleri geri gönderiyormuş diye bir haber var. E, e, ne oldu? En son örneğini arkadaşlar. İşte iki gün önce, üç gün önce e, Moskova'daki e, saldırıdaki adamlar e, Türkiye'ye gelmişler. Türkiye'den gitmişler. Yani Türkiye artık terörist ihraç eden de bir ülke oldu A K P sayesinde. Çünkü bilmiyor yani kimdir kim. Ha, şey yapanlar da vardır bunun, bunun hani danışıklı dövüş onları ayarlıyorlardır. Ee, işte sen ne operasyon yapacaksın, ne terör saldırısı gerçekleştireceksin falan, buna para teklif etmiş, kim buna teklif etti? Öyle DAEŞ, MAEŞ, he he. DAEŞ, DAEŞ boş bir örgüt değil. DAEŞ'in arkasında da <laughs> birileri var yani, öyle e, o kadar da değil yani. DAEŞ herkes istediği gibi kullanıyor. Neyse yani bu konu uzadı. Biliyorsunuz e, bu kadar adamın olduğu, bu kadar göçmen mültecinin olduğu yerde Avrupa Birliği eskiden üç kere dokuyorsa şimdi beş kere dokuyor, on kere hatta on beş kere yani sık dokuyor, almıyor yani kimseyi. O da Türkiye'ye itibar olarak yeter. Bunlardan bazıları da işte A K P'li belediyeler bilmem neler insan kaçakçılığı yapmıştı. Belediyeler oraya işte kültür festivali adı altında Almanya'ya götürüp bırakıyor. Kimse geri dönmüyor. İltica yapıyorlar orada filan. Aslında onları bir ekip kuracaksın. A K P sayesinde gelenleri böyle şey yapacaksın. İspiyonlayacaksın yani. Olabilir. Cevheri Güven şunu diyor. Vize almak çok zorlaştı. Herkes Avrupa ülkelerine küfrediyor ya. Buyurun okuyun. Şanlıurfa Eyyubiye Belediyesi usulsüz yazılarla altmış bir kişinin hizmet damgalı sahte pasaport almasını sağlıyor. Bak belediye yapıyor buna.
Sahte pasaport. Bu kişi, bu altmış bir kişi Avrupa'ya gidip iltica ediyor. Çark şöyle, insan kaçakçıları belediye başkanı ve ekibiyle anlaşıyorlar. Belediye araştırma, ziyaret şeklinde res-, resmi gezi organize ediyor. Götürülecek kişilere hizmet pasaportu çıkartılması için yaz-, yazılar e, imzalanıyor. Bu kişiler Avrupa'ya bu sayede resmi yolla gidiyor ve orada iltica ediyor. Belediye başkanı ve imzası bulunanlar kişi başı yüklü ödemeler alıyor. Sonradan konu yargıya intikal ediyor. Danıştay diyor ki hizmet pasaportu için yazı yazdıklarınızın çoğunun Urfa ile hiçbir ilgisi yok. Ama olay organize suçlar, suçlara intikal etmesi gerekirken ettirilmiyor. Başkan ve ekibi ve insan kaçakçılarından oluşan bir çete söz konusu. Bu kısım ve alınan paralar araştırılmıyor. Avrupa'ya bu şekilde götürülen kişiler arasında Türkiye'de suç işleyip hızlı yoldan kaçırılan, sonradan hakkında kırmızı bülten çıkartılanlar bile var diyor arkadaşlar. Evet. Sosyolog Nüket Sirman'ın gözaltı süresi uzatıldı. Kadının Burgazada'da yaşıyormuş. Sosyolog. Ee, bu şeye imza atanlardan. Barış e, bildir, bildir neydi unuttum onu. Ona imza atanlardan. Zaten hakkında bir şey var. Neyse gözaltına alıyorlar. Bur- Burgazada'dan Mersin'e götürüyorlar. Mersin, ne alaka anlamadım. Burgazada'dan Mersin'e gözaltına götürüyorlar. Ee, gözaltı süresi uzatılmış. Ülkenin <laughs> ilim adamlarının, bilim insanlarının başına gelenlere bak ya. Değil mi? Hiç kimse de konuşmuyor, hiç kimse de görmüyor, bilmiyor yani. Yani her gün it kopuk dışarılarda. Değil mi? Bir şey diyemiyorum ya. Yani dediğimiz de yerine ulaşmıyor yani. Ben gidiyorum o zaman. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Sağlık ve afiyetle canım dostlarım.